Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayıcık pet potlarından ben arkadaşlar beş tane daha aldım. iki tanesini açarken video çekmeyi unuttum. Onlardan şöyle göstereyim. Wasteful ayıcığı ve bir tane umut ayıcı, pardon, Wasteful ayıcığıyla World of Hero ayıcığı çıktı. Şimdi o zaman hemen bunu da açalım. Tamam, o zaman hemen şunu da açalım. Hop. Şimdi arkadaşlar siz basıyormuş gibi ekrana tıklayın, tamam mı? üç, iki, bir dediğimde ekrana tıklayın. üç. Siz açıyormuşsunuz gibi olsun. üç, iki, bir. Vay, yine World of the Hero ayıcığı çıktı. Ama arkadaşlar şimdi son bir tane kaldı. Yok, iki tane kalmış. O zaman hemen bunu da açalım. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman bunu da açalım. Hop. Şimdi arkadaşlar yine aynısını yapalım. Ben üç, iki, bir deyince ekrana tıklayın. Sanki siz açıyormuşsunuz gibi olsun. üç, iki, bir. Ve Wasteful ayıcı çıktı. Gerçekten bu Wasteful ayıcığından bıkmaya başladım. Son bir tane kaldı. Ve bana hiç uyku ayıcığı çıkmadı. Ben uyku ayıcığı çıksın istiyordum. Onu parlak yapacaktım. O zaman hemen bunu da açalım. İnşallah uyku ayıcığı çıkar. Evet arkadaşlar, son ayıcık kutumuzu açıyoruz. İnşallah uyku ayıcığı çıkar. Parlak yapmak istiyorum. Gözümü kapatıp basacağım. Gözümü kapattım. Önce siz göreceksiniz. Bastım. Siz görün ne çıktı arkadaşlar. Sırlar ayıcığı mobinek yapacağım. Yaşasın. Ben çok mutlu oldum. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.